Nurperi'nin durumunu hiç iyi görmüyorum. Sanırım bir doktora gitmesi iyi olur.
Doktordan kastın ne?
Psikiyatrist. Nurperi'nin psikolojisinde bir bozukluk var.
Bundan nasıl emin olabiliyorsun?
Onu ikna etmeliyiz baba. Doktora gitmeyi kabul etsin. Göreceksiniz doktor da aynı şeyi söyleyecektir.
Bana kalırsa onun ihtiyacı olan bir doktor değil, sevgi. O genç bir kadın ve seni çok seviyor. Onun her şeyi sensin Sinan. Bu çocuğu evlat edinmeyi de yine senin için istedi. Seni eve, ailene daha çok bağlamak için.
Ben evimden işim için uzaktayım. Bunu siz de biliyorsunuz. Nurperi'ye sevgi gösteriyorum, ilgi gösteriyorum. Onu mutlu etmeye çalışıyorum.
Ama onu sevmiyorsun değil mi?
Elbette seviyorum. O benim karım.
Ona aşık mısın Sinan? Sen ona hiçbir zaman aşık olmadın. Ne şimdi ne daha önce. Aşık olan hep oydu.
Ben size verdiğim bütün sözleri tuttum baba. Onu karım olarak seçtim. Saygı gösterdim. Değer verdim. Ona sadık kaldım.
Bunların hiçbiri aşk değil oğlum. Kızım sen onunla evlenmeye yanaşmadığın için intihara teşebbüs etmeseydi bu evliliği yapar mıydın? Yapmazdın değil mi?
Bilmiyorum.
Hayır, bunu kabul edemem. Acıdığın için evlenmedin benimle.
Bunun aksini iddia etmiyorum. Seninle istediğim için evlendim.
Bunu babama itiraf etmek gurur kırıcıydı. Ona hiçbir zaman söylemedim. Ama şimdi sana söyleyeceğim. Sen benimle niçin evlendin biliyor musun Sinan? Babama çok şey borçlu olduğun için. Seni okutan, işini, geleceğini sağlayan o olduğu için. Ona vefa borcun vardı, minnet borcun vardı. Ve kızı senin için ölüyordu. Bu durumda bana nasıl hayır diyebilirdin?
Bak Nurperi, yanlış düşünüyorsun. Öyle değil.
Sonuçta sen de hayır diyemedin. Boyun eğdin ve benimle evlendin. Bu hayat standardı, bu ev, işinde yükselmek. Sen her şeyini bu evliliğe borçlusun. Kariyerini ben sağladım ve babam elinden tutmasa hiçbirini elde edemezdin.
Evet. Maalesef evet. Bu yükü ömrüm boyunca da çekmeye devam edeceğim.